Evet arkadaşlar, Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Akşam serinliğinde bizim meşhur dolapçımız, sokağa döndürdüğümüz. Tabii kameralara pek yakalayamadıydık ama neyse. Şimdi bir de döneğimiz var. İşte bu efsane.
Bir iki kere uçurdu.
Sabahleyin sabah güzel dönüş yaptı da ondan sonrasını bilmiyoruz.
Ama kısa döndü. Daha alıştırmak için.
Alıştırmak için. Poz ver.
Kimse kere çıkıyor.
Evet, şu an Celal Bey el sallıyor. Biz de ona el sallayalım. <laughs>
Neyse atıyoruz.
Evet. Celal Bey de oradan bizim döndürdüğümüzü çeksin.
İnşallah uçarlar dönerler de. Hadi.
Hadi bismillah. Şunun üstünü kapataydık lan.
Yapma dolap. Çık. Yüksel.
Ha, ben bunu çekeceydim lan. Yanlış kuşa odakladım.
Kuş oradan takip et abi.
Tam buradan bakıyorum zaten.
Yükseldiler mi?
Yok, minare boyundalar. Tırmanışa geçerken yükseliyor.
Yeni kuşlar olduğu için normal zaten bu kadar yükselmesi.
Yani.
Hayır.
Nereye yapıyor? Çok uzakta. Çok güzel. Aha, yaptı. Güzel güzel. Yarım döndü. Hadi bir daha. Aa, bu sefer çok hızlı gitti. Muro diyor. Nerede? Burada geliyor. Evet, hadi. Karşıya gitme. Karşıya gitme. İşte bu. Bizim dolapçı döndü. Güzel. Hop. Allah Allah Allah. Yakalayamadım bunu.
Onu yakalaman lazım.
Hayır, bizim dolapçı da çakıyor gibi oldu. Ben ona odaklandıydım.
Sen döner yapacaksın.
Tamam, döne yapacağım. Bu mavi baska bizim mi? Bizim.
Evet.
Evet.
Ağza bak ağza. Şey neydi? Performans düşüklüğünden ağız 1 metre açık. Bir sor bakayım. Benim göremediğimi görmüşler mi?
Allah Allah. Ben de göremiyorum ki zaten. Kuşu hiç göremiyorum ben bu yüzden.
Tamam. Şeye mi soruyor? Celal Bey'e mi soruyor? Bir ara bakayım. Canlı görüşlerini alalım.
Efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi ben yine dönüşü göremedim de yorumları alayım.
Şimdi kısa bir dönüş yaptı. Dönekte iş var ama şimdi buradaki arkadaşlar şu yorumu yapıyorlar. Niye dolapçıyla, o ayrı konu, oraya geleceğiz. Niye dolapçıyla uçurdular da bir tane onu fırlatacak başka bir kuşla uçurmadılar, işte bango gibi başka sıkı binecek kuşla.
Şu anda bu kümeste öyle hazır kuş yok abi. O yüzden tek dolapçı var. Yükselebilecekti.
Dolapçı da bozdu diyorlar onu.
Tamam, bozduğunu biliyoruz abi. Normalde düz kuş atmamız lazım. Yükselmesi lazım.
Biliyorsun da niye yapmıyor?
Ne?
Biliyorsun da niye yapmıyor?
Yok şu anda yok. Öyle kuş yok kümeste. Bu kümeste yok.
Hazırda yok, hazırda.
Uçurma arkadaşım, dolapçı dönen katsaydı ne olacaktı?
O kadar kaçmaz abi.
Yok sabah uçurdu.
O yüzden dolapçı atıyoruz.
Antrenman verdi sabah. Kısa kısa antrenman aldı. Bir senedir yatıyor ya.
İyi. Ama
Açılacak işte.
dönekte iş var. İnşallah kaçırmazsınız. Biz de burada zevk yaparız.
Ali abi ne diyor?
Ali abin de işte o dolapçı şeyine takıldı. Serhat da diyor ki kuş diyor Murat'tan akıllı diyor.
<laughs> Gülelim de boşa gitmesin.
İyi tamam. Abim çekemedi herhalde de. Sen çektin mi?
Yok.
Ben çektim, tam karşımda oynadı.
Tamam.
Ben o bölümü size atarım fakirler. Sayemde videoyu. <laughs>
Hayır hayır. Buradakini ben yakaladım bak. Şu taraf sağdakini.
Başka yapmadı ki zaten.
Niye inerken yapmadı mı?
İnerken direkt indi oğlum ya.
Allah Allah. O arada
Ya öyle yapmadı sayılır öyle.
benim görüntüyü dolapçı bozdu. O daha bozdu dolapçı.
Yani dönek gibi inmedi, yapmadı yani.
Neyse iyi tamam hadi canım.
Tamam, duruma göre bakarım, paslaşırız.
Tamam erkekler kaçıyor hadi.
İyi hadi erkekler kaçıyormuş hadi.
Sen niye bizi çekemiyorsun ya? Sen bizim saadetimizi niye kıskanıyorsun? Tamam.
Neyi? Oh. Göster şeyi. Şu erkeğe göster. Bir pırıltı verirmiş gibi. Gel oğlum. Güzel oğlum.
Aşağı bakma, aşağı bakma. Aşağı bakma. Evet, güzel. Kafayı çevirdi buraya. Gitti. Dolapçı uçuyor. Evet. Bunun kanadı açık mı? Bantladın mı?
Bantlamak o uçmuyor zaten, makara yapıyor. Boş ver.
Tamam, fark etmez.
Dolapçı diyor.
Olabilir. Gel. Hadi. Nerede?
O buraya inmez.
İner iner. Bak geliyor. Sen eşini atsaydın gelecekti. Yükseldi. Nereye gittin? Lan 200 kilometre hızla gidiyorsun be. Şu bak. Yanına kuş mu attı bu?
Efendim. Ne?
Tepemizde dönüp dönüp duruyor. Benim başım döndü.
Hayır. Kısa da.
Oynat. İçeridekileri de alsana.
İçeridekiler kanatlı zaten.
Olsun, yeri görsün. Bak kapatıyor. Geldi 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 geldi. Hadi hadi oğlum. Akıllı bıdık gel. Kim o bağıran ya? Oraya da olsa olur.
Akıllı bıdık olsa zaten buraya gelmesi imkansız abi.
Gelir gelir. Tavanı tanımıyorsa bizi tanıyor canım. Allah Allah en azından. Değil mi oğlum? Gel.
Fazla ben onu görüyorum. O beni niye görüyor?
İşte Celal'ın bahsetmiş olduğu şey oydu. Hani geniş tel olmuş olsa. Aa kaçak lan altta karabaş. Geldi geldi.
Geldi de kanatsızlara kuş gösteriyorum abi. Onların kuşu ya.
Vay çakal vay. Troll yaptı bize.
Ali abi kaçırmış. Onların haberi yok.
Ha.
Sete bir çıkın hadi. Bakıyor. Sıfıra kadar geldik. Fırladı bak. Buraya geldi gene. Sete kadar geldi gitti. Kesiyor oradan burayı.
Hadi be 3-4 saat gel oğlum.
Gel oğlum. Gel gel. Hadi. Mardin. Hadi güzelim. Yapabilirsin aşkım.
Görüyorum be.
Atmadın ki.
Atmayla görmüyoruz. Zıplatı veriyorum zaten.
Ha, nerede? Göremiyorum şu an. İş çakıyordu.
Aşağıdan alırız abi.
Saat.
Oğlum gelme.
Yo, sete kadar geldi. Sıfıra kadar geliyor. Kaldır sete bir ufaktan. Hepsini kaldır. Öyle böyle alışacak. Gene kalktı. Serhatlara doğru roket yaptı şimdi de. Dönüyor. Hadi. Hadi oğlum.
Oğlum ne yapıyordun?
Ufaktan bir oynattım.
Nasıl bir oyun ufaktan? Çuval görmüyor musun abi ya?
Çuval. He. İşte bu geldi. Kımıldama, geldi geldi. Aferin benim oğluma.
Neler uçtu?
Düşen yok. Patırtı yaptılar sadece.
Eğim olduğu için direkt düşüyorlar zaten.
Hey. Kelebek sete çıktı.
Zıpladıkları için. Onun eşi kaçtı zaten.
Ha, dolapçı.
Dolapçı dişi kaçtı. Gel gel.
Hani şu uçmayan kuş. Tam şu dişi kaçmadan al aşağı istiyorsan. Bu dişi de burada. Hadi, hadi kızım, hadi kızım. Aferin. Tamam.
İki tane zaferan şeyimiz var. Eksik var.
İki eksik.
Yani
Olacak canım o kadar, Allah Allah.
onlar da zaten yeni gelen. Bizim kendi kuşlarımız gitmesin diye.
<laughs> Senin oradan gelenler gitti.
Biri Ali abiden aldığımız dişi dolapçıydı. Diğeri de zaten Gökhan abinin son anda yakalayıp da uçur kaçır vardı.
Ha, boncili.
Gel oğlum buraya ne yok ya? Gel ya.
Göklerin efendisi. Gel prenses.
Tamam hadi. Hadi abim çekti sen de.
Gel gel. Ben sana güneş yüzünü yasakladım aşağıda. Burada şov yap diye. Evet. Matinemiz kapanmıştır. Evet arkadaşlar. Daha güzel uçumlara doğru sinyalini veriyor kuşlarımız. Görmüş olduğunuz gibi dolapçımızda bir iki denemeden sonra direkt buraya almayı başardık. Aşağıdan toplayımı getirmedik yani. Böyle böyle alışacaklar. Evet arkadaşlar. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.